İzmir Kalkınma Ajansı olarak kurulduğumuz 2006 yılından bugüne taşıdığımız tecrübe ve deneyimlerimizden aldığımız güçle mavi büyüme ve yeşil büyüme yaklaşımlarını İzmir'de sürdürülebilir kalkınma için yöntem olarak belirledik. Yenilik ve girişimcilik çalışmalarını bu yaklaşımların temeline koyduk. Bölge kıyılarının ekonomik potansiyelini tüm boyutlarıyla harekete geçirmeyi amaçlayan mavi büyüme yaklaşımı odağında, Akdeniz'in çekim merkezi İzmir'in sualtı kaynaklarını korumak, kıyı ekonomisini geliştirmek, turizm odaklı ekonomik çeşitliliği artırmak ve bütüncül kıyı yönetimini tesis etmek için çalışıyoruz. Mavi büyüme yaklaşımıyla hem mavi ekonomi hem de mavi yaşam adına geleceğe dönük sağlam adımlar atıyoruz. Doğal kaynakları en verimli şekilde kullanarak gelecek nesillere yaşanabilir bir İzmir bırakmak için yeşil büyüme yaklaşımı odağında sürdürülebilir üretim ve yenilenebilir enerji uygulamalarını hayata geçirmeye devam ediyoruz. Tarımda, sanayide ve tüm sürdürülebilir üretim alanlarında önemli faaliyetler yürütüyoruz. Tecrübe ve birikimlerimizi İzmir'de sürdürülebilir kalkınma hedefimizle birleştirerek bölge kaynaklarını çevreye duyarlı şekilde kullanmak adına üreticilere teknik destek ve uzman görüşü sağlıyoruz. Yatırım Destek Ofisimiz aracılığıyla ise İzmir'in yatırımcılar nezdinde bir çekim merkezi haline gelerek istihdamın artmasına katkı sağlıyoruz. İzmir Kalkınma Ajansı olarak İzmir için bilgi üretme, öncü, özgün ve örnek projeler geliştirme vizyonuyla bugüne dek destek sağladığımız 647 proje uygulamasına yenilerini eklemeye hız kesmeden devam ediyoruz.